Evlendiğimiz insanın her derdimize deva olmasını beklerken onun da bir insan olduğunu unutuyoruz. Aile sorunları, iş yaşantısı, sosyal yaşam gibi neredeyse birçok konuda eşimizle istişaremiz var. Evliliğin içinde kendi imtihanları var. Buna diğer tüm şeylerden yükleme yaptığınızda fazla elektriğin şalteri çökertmesi gibi tüm sistem devre dışı kalıyor. Diğer kötü tarafı eşinizi her konuda muhatap yapıp ona söz hakkı tanıdığınızda sizin için sonrasında meseleyi halletmeye çalıştığında işler başka türlü karışıyor. Bir hanımefendi şöyle demişti. Eşime bir gün bir derdimi anlattım. Bana sonrasında neden halledemediğin konuların içerisine dahil oluyorsun? Halbuki ben onunla içimi rahatlatmak için konuşmak istemiştim dedi. Herkesin sorun çözme yöntemi farklı, olaylara verdiği tepkiler farklı, korktuğu, mutlu olduğu, tedirgin hissettiği durumlar var. Nasıl ki her bildiğinizi her yerde anlatamazsınız, eşler arasında da her şey birlikte konuşulmaz. Evlilik içi iletişim bir ülkenin yönetilmesi gibidir. Her sorunu tek masada çözmeye çalıştığınızda o ülke başınıza yıkılıverir. Ne eşinizi ne de kendinizi kaldıramayacağı yükler, dertler altına koymayın. Kendinize artı sosyal alanlar yaratın ki evliliğinizin içine daha çok verimli anlar kalsın. Çift ilişkilerinizde duygularınızı ne kadar düzenleyebilir, yönetebilirseniz ilişkiniz o denli güçlü olur.